Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Bybit borsasının düzenleyeceği Merlin Chain Launchpool etkinliğinin detaylarını incelemek istiyorum. Launchpool'un bir diğer adı madenciliktir. Hemen hemen tüm borsalar madencilik etkinliğini şu şekilde gerçekleştirir. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim ve öğrenelim arkadaşlar. Etkinliğe katılmasanız bile e, kriptodaki bazı terimleri lütfen öğrenin. E, borsaların belirlemiş oldukları bazı kripto paralar vardır. E, bunları e, kilitlemenizi, bir diğer adı stake etmenizi isterler. Eğer bu işlemi yaparsanız madenciliği yapılan kripto parayı sizlere verirler arkadaşlar. Kesinlikle ana paranıza dokunmazlar. Yani ana paranızdan herhangi bir kesinti olmuyor. Beleş kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Paranızı kilitliyorsunuz, duruyor burada. Bunun karşılığında arkadaşlar para kazanıyorsunuz ve paranızdan hiçbir eksilme olmuyor. Aksine ne yapıyorsunuz? Kazanç elde ediyorsunuz. Bir önceki Launchpool etkinliğinden arkadaşlar yaklaşık iki yüz dolar kazandım ve hiçbir şekilde param gitmedi. E, fark ettiyseniz Bybit ile alakalı çok içerik paylaşıyorum. E, sıkılmıyorsunuzdur umarım. Arkadaşlar benim görevim kazanç elde edeceğimiz özellikle her bütçeye uygun içerikleri paylaşmak. Bybit'te e, gerçekten düşük bütçeler için muazzam etkinlikler yapıyor. Ben de arkadaşlar ne yapıyorum? Burada e, videoları sizler için hazırlıyorum. E, siz arkadaşlar e, sadece katılın. Sizlerden isteğim bu. Sadece katılmanız. Yani Bybit'i gerçekten takdir ediyorum. E, inanılmaz çalışıyorlar. Boğa döneminde bu borsadan çok iyi ekmek yiyeceğiz. Bu dediğimin altını çizin. Şu an bile iyi ekmek yiyoruz arkadaşlar. Gerçekten etkinliklerden ekip olarak muazzam paralar kazandık. Bybit borsasının düzenlemiş olduğu etkinliklere katılabilmeniz için borsaya kayıt olup kimlik doğrulaması adımını tamamlamanız gerekmektedir. Videomuzun açıklamalar kısmında Bybit borsası kayıt linkimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu açıklamaları yaptık. Birazdan detaylara zaten geçeceğiz. Öncelikle web sitesine bakarız projenin arkadaşlar. Daha sonra Twitter'larına bakarız. Kimler yatırım yapmış bunları söyleriz. Son olarak da nasıl katılmamız gerektiğine bakarız. Zaten katılımı çok kolay. Daha önce çok video paylaştık Bybit'in Launchpool etkinlikleriyle alakalı. Çok kolay bir şekilde katılacağız arkadaşlar. Onun öncesinde yeni gelen arkadaşlarımızı bazı konularda bilgilendirip uyarmak istiyorum. Telegram kanallarımız var. Telegram duyuru, Telegram sohbet ve bizlere ulaşacağınız Telegram admin hesaplarımız. Herhangi bir videoya tıklarsanız açıklamalar kısmında hepsinin linkini görebilirsiniz. Özellikle duyuru grubumuza gelelim. Duyuru grubumuzda YouTube'da paylaşmış olduğumuz içeriklerle alakalı önemli gelişmeleri. E nasıl bir önemli gelişme olabilir arkadaşlar? Bir ön satışa katılırız. Yapmamız gereken çok önemli bir adım olur. O adımı yapmazsak ön satışa katılamayız. Hemen sizleri bilgilendiririm. Takibini yapıyorum. Bakın kendi paylaştığım projelerin takibini yapıyorum. Bu sebeple e, gelin e, habersiz kalmayın gelişmelerden. E, bunun dışında YouTube'da olmayan önemli kazanç sistemleri, YouTube'da olmayan sepetimize eklemiş olduğumuz e, veya potansiyelli olduğunu düşündüğüm kripto paraları paylaşıyorum ve piyasayı ilgilendiren önemli haberler oluyor. Bakın anlık bir şey göstereceğim. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani takipçilerim her zaman kazanır.
Arkadaşlar gece yarısı bir haber geldi. Paribu bir etkinlik başlattı. bin T L değerinde Bitcoin dağıtıyorlar. Hemen ilk paylaşanlardan biri biziz. Hemen paylaşımı yaptım. E, grubumda yüzlerce arkadaşım e, buradan bin T L kazandı. Bakın bunun videosunu yapmadım. Size ne dedim ben e, daha demin arkadaşlar? E, piyasada yani YouTube kanalımızda olmayan kazanç sistemleri. Yani arkadaşlarımız bakın havadan bin T L parasını kazandı. Yani arkadaşımızın biri mesela evinde dört kişi varmış. dördüne birden yapıp dört bin T L para aldı. Ben bunları görünce çok mutlu oluyorum. Ya arkadaşlar gerçekten siz kazanınca keyiflenen biri. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum. İnanın ki parasında değilim. Zaten arkadaşlar kazanacağımızı kazandık. Beni tanıyanlar bilir. Çok seviyorum. Yani ben insanların kazandığını gördükçe mutlu olan bir insanım. Böyle bir yapım var. Bakın ödeme kanıtı da burada. Böyle bir ödeme kanıtı. Ee, arkadaşlar tüm detaylar var. Gelip yorumları okuyun. E zaten her şeye ulaşacaksınız. Yani burada birçok her şey e, haberi paylaşıyoruz. Önemli gelişme mesela arkadaşlar Atom ekosistemindeki airdroplar, bunlarla alakalı bilgilendirmeler. E, burada Bybit yeni bir etkinlik yapmıştı. İlk altı bin küsür kişiye otuz dolar veriyordu. Bundan da yararlandı arkadaşlarımız. Şu an dolmuş olabilir. Yani bunların mesela YouTube'da videosu yok. Yani yararlı bir grup. E, şunu iddia ediyorum. Birçok gruptan yararlıyız arkadaşlar. Öyle boş şeyler paylaşmıyoruz. Tamamen etkinliklere yönelik. Bunu da söyledik. İsteyenler sohbet grubumuza gelir. Sohbet grubumuzda arkadaşlar ne yapıyoruz? E, elinizdeki sistemleri tanıtıyorsunuz. Kendinize referans buluyorsunuz. Yardımlaşıyorsunuz. Ben de sürekli sizlerle konuşuyorum. Bakın burada konuşmalarımı görebilirsiniz. Gelip sürekli arkadaşlarla muhabbet ediyoruz. Bir de arkadaşlar üzüldüğüm bir durum var. Mesela biz paylaşım yapıyoruz. Yazı yazıyorum mesela. Orada demişim ki mesela yeni üyeler için altına gelen ilk yorum ne biliyor musunuz? Hocam eski üyeler de katılabiliyor mu? Ya yeni üyeler için yazmışım. Arkadaşlar toplum olarak bakın kendi öz eleştiri yapıyorum. Okuma huyumuz yok. Yani bir şey dinleme huyumuz yok. Lütfen birazcık bize saygı gösterin arkadaşlar. Okuyun. Eğer bahsetmediğim bir şeyse yemin ederim bakın yemin ediyorum sabaha kadar cevaplarım. Ama e, okuyun, videoları izleyin. Video yapıyorum. Altında videoda bahsettiğim şey direkt böyle ilk beş dakikasında bahsettiğim şey soru olarak geliyor. Yani lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. Yani burada e, beni işçiniz olarak görmeyin. Yani birazcık şey olacak ama yani ben, benim kendi işim var, hobi olarak yaptığımı söyledim. Birbirimizle anlayış gösterelim. E, rica ediyorum sizlerden. Herhangi bir sorunuz olursa tanıttığım projelerle alakalı e, bana veya adminlerim özelden yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. En önemli uyarımızı da yapalım. Bizim adımızı kullanarak sizlere yazıp para isteyenler olabilir. Ben kimseye Telegram'dan yazmam. Eğer Numan Önat adıyla biri size yazdıysa engelleyin geçin arkadaşlar. Şimdi bunu söyledik. Merlin Chain arkadaşlar bu web sayfası. Şöyle bir bakıldığı zaman e, inanılmaz bir T V L var. Bu doğru herhalde arkadaşlar. üç milyar dolar T V L gözüküyor. Ciddi yatırımlar almış bir proje. Ne olduğunu birazcık katılım sayfasında sizlere ve sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar Bybit borsasına kaydınızı oluşturun. Çok etkinlik var. Bakın e, paranız azsa e, Bybit'ten, e, Bybit'i kullanarak bunu arttırabilirsiniz. Başka borsalar arkadaşlar para vermiyor. Gerçekten vermiyor. Mesela ne veriyor para olarak? Vadeli işlem bonusu. Herkes vadeli işlem yapmayı bilmiyor ki. Burada arkadaşlar bakın O K X, e, KuCoin yatırımcıları görebiliyorsunuz burada. E, birçok kapital yatırım yapmış. W O borsası var bildiklerimden. Via B T C var. Bakıyorum diğerleri kapital zaten. Evet, kapitaller arkadaşlar. Bunlar yatırım yapmışlar. Twitter'larına baktığımız zaman da beş yüz yetmiş dokuz bin takipçi var. Şöyle bir bakalım Binance takip ediyor mu acaba? Evet, şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar SafePal, Bitget, Trust Wallet, KuCoin, CoinMarketCap'in takip etmesi güzel. E, CoinMarketCap çünkü Binance'a ait arkadaşlar. Yatırımcılarına da bir bakalım istiyorsanız. Ön satış fiyatı gözüküyor mu? E, bu birazcık düşük mü olmuş? Biraz düşük gibi arkadaşlar bu fiyat ne? Bence bunda bir anormallik var. Hata olabilir belki. E, çok ucuz çünkü sıfır nokta dört sıfır kırk yedi. Keşke bize de satsalardı. Evet, yatırımcılarda fundraising kısmı. CryptoRank'ı kullanın arkadaşlar. Nasıl kullanmanız gerektiğini söylemiştim. E, yazın Google'a. Bu çıkınca şuradaki boşluğa yazın kripto ismini. E, çıkan sayfada şurada e, fundraising diyor. Yani yatırımcılar, e, bunların hepsi var. E, yatırımcılar, e, daha sonra yapılan ön satışlar, nerede ön satışı yapılmış. Mesela burada stratejik round'dan e, kimler yatırım yapmış? I D O olarak arkadaşlar burada I D O'su yapılmış e, People's Alliance'da. E, daha sonra şurada da diğer yatırımcılar var. Kapitaller ve borsalar. Bakın Spartan Group, e, daha sonra O K X, e, Amber Group, e, KuCoin. E, şöyle bir bakalım başka neler var. Birçok arkadaşlar projeyle de ortaklık yaptılar. Twitter'larını biraz takip edin. E, W O Network var arkadaşlar. E, başka ekstra bir durum var, yer var mı? Mobox'ta yatırım yapmış biliyorsunuz. Binance'da listeli kripto para. E, bu şekilde yatırımcılar. Şimdi arkadaşlar nasıl katılacağız? Videomuzun açıklamalar kısmında arkadaşlar etkinlik bilgilendirme metni o olacak. E, ona bakabilirsiniz ama gerek yok. Ben zaten anlatıyorum. Şimdi bakın etkinlik ne zaman başlayacak? Başlayacağı saate de dikkat edelim. Şu an ayın on dokuzu gece ikiyi on yedi geçe ben bu videoyu hazırlıyorum. Etkinlik ayın on dokuzunda yani bugün başlayacak. Ne zaman başlayacak? birde arkadaşlar. Öğlen birde başlayacak. Öğlen birde bizim stake et yap işlemi yapmamız gerekecek. Bakın öğlen birde yapacağız bunu. Ayın yirmi altısına kadar yani sekiz gün mü oluyor? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yedi gün. yedi gün boyunca arkadaşlar burada stake işleminde paramız duracak ve bunun karşılığında Merl e, token alacağız. Bu hangi ağdaydı? E, token galiba. Evet, coin değil galiba. Tam emin değilim arkadaşlar. O kadar araştırmadım. E, bunun bakın iki şekilde yapılıyor arkadaşlar. Birincisi, elinizde eğer bakın airdrop'a katılmışsınızdır. Merl e, varsa veya gidip örnek veriyorum almışsınızdır. Varsa arkadaşlar bunu Bybit'e atın. Bybit'te kitleme işlemi yapın. E, eğer yaparsanız bakın iki nokta bir milyon Merl havuzundan pay alacaksınız. Bybit'in en sevdiğim yönü launch pool'larda yani madenciliklerde şu: balinalar katılamıyor. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Zamanında Sei'nin launch pool'u vardı. E, bu Justin Sun e, para gönderiyor U S D T yüklü miktarda ona katılmak için. Hemen ne yaptı G Z? Justin Sun hatta ifşa etti. Yüklü para attı, izin vermeyeceğim dedi. Ama yeni C E O'da iş yok. Açık söyleyeyim arkadaşlar.
C Z gerçekten e, Binance kullanıcılarına önem veriyordu. E, Bybit e, şunu yapıyor. Arkadaşlar, balina katılımını engelliyor. Yani adam diyor ki benim e, düşük bütçeli takipçilerim de kazansın diyor. Herkesi düşünüyor. Mesela Merl varsa elinizde minimum yüz, maksimum beş bin tane olacak şekilde kilitliyorsunuz. Şunu soranlar olacaktır. Hocam Merl alalım mı, kilitleyelim mi? Arkadaşlar ben alın demiyorum bakın. Eğer e, bu projeye inancınız varsa bekleyin, gözleyin. Fiyatını ona göre alım yapıp kilitleyebilirsiniz. Bu şekilde bilgilendirme yapalım. Birincisi bu, birinci katılım yöntemi. İkincisi benim tercih ettiğim, sürekli katıldığım yöntem. Herkese bunu tavsiye ederim. Arkadaşlar iki nokta bir milyonda buraya ayrılmış U S D T havuzuna, yani dolar havuzuna. E, minimum yüz U S D T kilitliyorsunuz, maksimum iki bin. E, yani gerçekten şurası çok güzel arkadaşlar. Yani Binance'daki mesela Launchpool'larda ne oluyor? Adam milyon dolarlar bile kilitleyebiliyor ama burada öyle bir şey yok. iki bin U S D T kilitleyebiliyorsun. Daha fazlasını kilitleyemiyorsun. Minimum da yüz U S D T'ye. Sizlerden isteğim şu. Bakın bir kardeşiniz olarak söylüyorum. iki bin U S D T biriktirin arkadaşlar. Bakın kaçıncı etkinlik oldu Bybit'le alakalı. Belki yedi sekiz tane Launchpool videosu çektim. Her etkinlik kazandırıyor. Kenara iki bin U S D T koyun. Bu etkinliklere katılın. Pasif gelir elde edin. Paranıza zaten dokunmuyor kimse. Şimdi evinizde altın olan vardır. Bankada parası olan vardır. Size bir soru soracağım arkadaşlar. Bakın bir yandan da sohbet ediyoruz. Siz altının bir yıl içinde iki katına çıkacağını düşünüyor musunuz fiyatının? Yani düşünen varsa o düşüyor olabilir. Yani hocam dört bin iken sekiz bin olabilir, olabilir diyebilirsiniz. Ben düşünmüyorum, açık söyleyeyim. Ee, hadi iki katına çıksın. Arkadaşlar bakın burada dolarınız duruyor. Altında duracağını bir miktar ayırın. Atın, U S D T'de tutun veya bankada Türk liranız varsa zaten eriyor enflasyon karşısında. Çevirin, e, Türk yerli borsaya atın, ona U S D T alın. Bybit'e gönderin, bunlara katılın. Hiç dokunmayın ama iki bin U S D T'ye. Niye? Buradaki etkinliklerden pasif gelir elde ediyorsunuz. Bir önceki etkinlikte arkadaşlar hangi etkinlikte? E N A etkinliğinde iki yüz dolara yakın para aldım bakın. iki yüz dolara yakın iki bin U S D T'ye iki yüz dolara yakın para aldım. Bunu hiçbir borsa size vermez. Test edildi, onaylandı. Ben tüm borsaların etkinliklerine katılan biriyim. Bu sebeple arkadaşlar rica ediyorum şu paraya bir an önce ulaşın. Yani sizler için söylüyorum. Buna ulaşın ama dört yüz beş yüz dolarınız varsa da, varsa da boşta durmasın. Atın buraya, değerlensin bu şekilde. Projenin ne olduğunu da şurada söylemişler arkadaşlar. Merlin Chain, e, yerel bir Bitcoin Layer iki olan Merlin Chain, Bitcoin'i yeniden eğlenceli hale getirmek için Layer iki aracılığıyla Bitcoin'in yerel varlıklarını, protokollerini ve Layer birdeki ürünlerini geliştirmeyi amaçlamaktadır. Polygon'un Z K teknolojisi üzerine inşa edilen Merlin Chain, Z K P hesaplaması için Lumos'un merkezi olmayan Z K bilgi işlem güç ağı tarafından desteklenen veri protokollerini bla bla diyelim. Önemli değil arkadaşlar. Çok bakmayın ama kaliteli proje, onu söyleyeyim. Birazcık çok az bir baktım ama arkadaşlar E, Biraz hoşuma gitti yani. Alınır mı alınmaz mı ona birlikte karar vereceğiz. Hele bir listelensin. Şu an e, listeli değil bu arada. Gidip farklı yerlerden alıp dolandırılmayın. Şimdi e, eğer telefondan giriyorsanız Launchpool'u ana ekranda görmeseniz bile daha fazla kısmı var. Oraya tıklayın ana sayfada görürsünüz. Peki bilgisayardan girenler nasıl görecek? SpotX var. Buraya tıklayacaksınız. Hemen katılımı anlatalım, e, bitirelim. birde başlayacak bakın bugün öğlen. E, arkadaşlar ona göre yaparsınız. Buraya geldiniz. Burada Launchpool var bakın. Şöyle bir tıklayalım. Ee, arkadaşlar yapmanız gereken e, vakti geldiğinde bakın on saat otuz sekiz dakika. Yapacağınız işlem şu. Şu an açılmamış bakın. Bunun üzerine tıklayacaksınız. Mesela elinizde merl varsa üzerine tıklayacaksınız. Direkt Stake'e tıklayacaksınız, basacaksınız. Başka hiçbir şey yok. Veya elinizde U S D T var. Tıklayacaksınız şuradaki e, kısma, butona ve U S D T'yi kilitleyeceksiniz. Bir de şu soru gelecektir. Mesela e, kilitlediniz öğlen birde. Ödülünüz bir gün sonra gelmezse endişe etmeyin. Arkadaşlar e, Bybit'te ödül hemen gelmiyor. İkinci gün geliyor. Bakın ilk gün gelmez. İkinci gün gelir ve ödül dağıtımı değişmediyse gece üçte oluyor. E, bu da çok sorulduğu için ekstradan bilgilendirmek istedim. Anlatacaklarım bunlardı. Ekstra sorularınız olursa arkadaşlar mutlaka yazın. E, cevaplamaya çalışayım. E, açıklamalar kısmına yazarsınız veya gelip sohbete beni etiketleyerek yazabilirsiniz. Bana özelden yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazanç.